Abi sizin mi limon kamyonu?
Efendim
Sizin mi? Geçmiş olsun. Nasıl oldu ya?
Sağ olasın. Yatağından çiftçi malıydı, sardım ben.
Evet.
İzmir'e götürüyordum çiftliğe. Yatağımdan geldim, herhangi bir şey yok işte. Burada köprüde esnedi, nasıl oldu bilmiyorum. Fakat çivileri de çakılı attı.
Bu limonlar ezik limon mu?
Evet, bu ezik limon fabrikadan geliyor. Bunu hayvana yediriyor. Hayvan.
Arkada 6 tane araba kaza yaptı bunlardan dolayı. Çok sayıda yaralı var. Ne düşünüyorsun?
Çok üzgünüm, çok üzgünüm ya. Gerçekten çok üzgünüm. Şu anda yani çok üzgünüm ya.
Kapak mı açılmış?
Evet, kapak çiviler, o çiviler çakılıydı. Malzeme esneyince malzeme çiviler attırmış.
Sizin isim ne abi?
Saim Kurt.
Sahip?
Saim Kurt.
Saim Kurt.
Evet.
Yatağından İzmir'e götürüyordun.
Evet.
Hayvan yemi mi olacak?
Evet, hayvan yemi.
Geçmiş olsun.
Sağ olun, Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Allah'tan çok şey kaza.
Reis kayıt bitti mi, tamam mı?